Selam millet, ben Şefik ve bu da Hitman'in yeni bölümü. Bir önceki bölümde hatırlıyorsanız hemen story'e basayım. Şu ana görevi yapmıştık. Tüm traininglerden sonraki ilk ana görevi yapmıştım. Ama ondan önce videonun başında şeyi söylemiştim. Bir tane tek seferlik bir görev vardı. Ben onu yaptım ama yapamam diye videoya çekmedim demiştim. Üstelik o görev ben burayı oynamadan önce çıktığı için burada geçen bir görevdi ve bayağı zordu. Şimdi bir tane daha bu şekilde görev geldi. Ki 48 saat için geldi. Ben de görevin yayından kalkmasına 18 dakika kala dedim bir görevi deneyeyim bakalım yapabilecek miyim, yapamayacak mıyım? Yapabilirsem ne ala, yapamazsam yapacak bir şey yok. Siz bu videoyu izlediğinizde zaten bu görev kalkmış olacak. Bunlar güzel böyle tek seferlik görevler. Yalnız şöyle bir şey var. Yine ilkini yaptım ama bu da ben Sapienza'yı oynamadım. Hala videosu da gelmedi biliyorsunuz. Burada geçiyor. Yani yine bilmediğim bir haritada geçiyor. Yani ana görevi yapmış olsam bileceğim. Ona göre hareket edeceğim ama yapacak bir şey yok. Fazla da zaman kaybetmeyeyim. Belki de ben görevin ortasındayken bir anda hedef kaybolacak. Belli olmaz. Bakalım Anthony Truth diye bir şeyimiz var. Congressman'miş. Bunu herhangi bir silah ve herhangi bir kıyafetle öldüreceğiz. Play. Bu kontratlar falan filan bakalım. Süre bitmeden önce başlamak gerekiyormuş. Demek ki şu anda başlayabilirim. Agent 47 ölürse bir daha deneyemiyormuşum. Demek ki ölmeden fail olursam acaba şey mi? Tekrar deneyebiliyor muyum? Olabilir. Belki de öyle bir şans vardır. Yapmadan önce tabii ki bir videosunu izleyelim bakalım.
Good afternoon, 47.
48 saat diyor.
Your target is Congressman Anthony L. Trout, a veteran of the invasion of Grenada in 1983. Reports linking him to a number of friendly fire accidents were suppressed after the conflict and never became public record. He is staying with Silvio Caruso in Sapienza as part of a meet and greet with European moneymen and power brokers ahead of a possible presidential bid in 2024. Expect additional security and at least one personal assistant to be close to the target at all times. The clock is ticking, 47. Good luck.
Evet, süremiz daralıyor. Kendisi bir congressman, eski bir savaş şeysi. Şimdi onu öldüreceğiz. Hemen görevi bir alalım bakalım ve neler yapabileceğiz onu da görelim. Yine klasik ekipmanlarımla yola çıkıyorum. Öyle ekstra bir silah seçimi, aparat seçimi falan filan yapmadım. Direkt tek hedefim görevi başarıyla yerine getirmek ama yine bilmediğim bir haritada oynayacağım. Bakalım ilkindeki kadar şanslı olabileceğim mi? Video çekmezken yapabildiğim şeyi video çekerken yapabilecek miyim?
Evet, güzel bir malikanenin karşısında oturuyorum.
Good afternoon, 47.
Elimde gazetem.
The congressman has arrived at Villa Caruso along with his detail.
Villa Caruso.
Security is unusually high, especially with Caruso in residence.
Sanırım adam burada ya da buraya gelecek ve çok yüksek güvenlik önlemi varmış.
Take care.
Kendine dikkat et.
Good hunting, 47.
Peki, hemen ayağa kalkalım. Güzel bir villa. Yemyeşil. Etraf bayağı bir kalabalık. Çok fazla insan var. Ben direkt şöyle güzel kıyafetimle, Hitman kıyafeti değil sonuçta. Böyle güzel bir takım giymiş bir adamız. İçeri gireriz herhalde, değil mi?
I can't let you through looking like that.
Giremezmişiz. Peki. Şöyle gitsem. Bakalım orada kim var? Bir ablam. Aa, dükkan da var orada.
Get down here this minute! You can't be late for your first day!
Abi burası çok kalabalık. Ben buradan bir yere giremem ki. Şu binaya girebiliyor muyum? Oradan aşağı atlasam.
Rocco, I recommended you to Chef Marcello personally.
Aa vallahi kapı var. Aç bakayım.
You, I'll get the blame. I could get fired.
Ha, yan binadan içeri mi atlayacağız? Dur dur. Olur belki. Burası ne? Kapıyı açabilirim. Çalabilirim. Çalmayayım. Kimseyi rahatsız etmeyeyim. Balkon nerede? Dedim, balkon gördüm ben bir tane. Bir üste çıkayım. Aha, kapı. Orayı açamıyoruz. Bu. Bunu açabiliyoruz. Bu ne ya? Şurayı bir su baskını yapalım. Belki biri gelir ilgilenir burayla. O su buraya taşacak mı peki? Ben açtım orayı ama. Hiç hareket olmadı. Aa, belki su alt kata sızar. Alt kattaki rahatsız olur, buraya gelir. Dur ben alt kata ineyim. Hiç gelen giden yok. Kapıyı çalabiliyor muyum? Çaldım. Ne biçim ev abi? Kimse gelip de bakmıyor ne oluyor ne bitiyor diye. Hiç hareket yok. Çok enteresan. Acaba evde kimse yok mu? Kapıyı anahtarla açabilirim. Bu da yok. Açabileceğim bir tek anahtarım var. Bu anahtar oraya uyar mı? Aa, safe house mu? Bir dakika, benim mi burası?
Vay. Oo, bıçaklar bıçaklar. Bayağı bir şey var. Bıçağı hemen cebimize sokalım. Tabii elimizde bıçakla gezmeyelim. Oğlum burada bayağı bir şey varmış. Ben de kapıyı çalıyorum kimse açacak mı diye. Şu ne? Tabanca. Al onu da. At cebe. Ön kapıdan giremeyiz artık herhalde. Üstümüzde bu kadar şey varken. Buraya da su baskını yapabiliyorum. Burayı aç. Aa, vallahi sanırım bahçeye buradan sızabilirim gibi duruyor. Ama çok fazla insan var. Şu ne? Kamera mı o? Durun bakayım, kamera mı o? Hemen şuraya bir susturuculu. Gürültü çıktı. Oraya atlanmaz. Bu neymiş? Tuğla mı bu? Vallahi tuğla. Dur, bir adam geldi. Kameraya ateş ettik. Kameraya bir şey olmadı ama adam bir kıllandı. Bir şey yok. Aa, bir dakika, kapı varmış abi. Niye olay çıkarıyorum ki ben? Onu da cebime atabiliyor muyum? Aynen, tuğlayı da cebe attım. Adam gitti. Yok ya burada. Aa, bir dakika. Kadın içeri girmiş. İn bakayım aşağı. Sal kendini. Ben bayağı içeri sızdım ya arka taraftan. Oo, burası çok kalabalık. Bu ne kapısı? Tuvalet. Burası çok kalabalık yalnız. Bakayım. Orada bir şef, burada bir şef. Yalnız şef kılığına girebilirim de şef olarak içeri giremeyebilirim. Şöyle yapsam. Adam geliyor. Dur, nerede para? Hah. Oğlum bir kıllansana içeride. Gel bakayım. Gel gel.
I really can't off.
Aha vallahi boğdum adamı. Şef kılığına girdim. Gel. Gel abi seni ben içeride... Aa. Önce kıyafetini alayım. Sonra seni şu kutuya bir koyayım. Güzel gidiyorum, güzel gidiyorum. Hiç fail yok. Ölmedik. Yalnız ben buradan dolaşamam artık. Çünkü bunlar şeflerini tanır. Değil mi? Dur bakayım. Onlar beni tanır. Ben şuradan arka bahçeye doğru bir ilerleyeyim. Evet. Güzel. Binaya yaklaştım. Şuraya doğru iler. Adam nerede ya? Map var mı oyunda? Map. Map yok. Eyvah, güvenlik kamerası beni kaydetmiş. Güvenlik kamerası tam burada. Sen beni tanımazsın herhalde. Sen uşağa benziyorsun. Şöyle ilerleyelim. Yalnız o kadar kalabalık ki ben burada adamı öldürsem de kaçamam yani.
No chefs here, sorry.
Tamam, buraya şefler giremiyormuş.
Step back and move out of here.
Tamam tamam. Ben çok da meraklı değil. Oo, burada yemek pişiyor. Bakayım. Vallahi ne pişiyor anlamadım. Sucuğa benziyor. Bir güvenlik kamerası daha. Benim sanırım şu güvenlik tiplerinden birinin kılığına girmem lazım ama onlar da birbirlerini tanır. Şuraya girebiliyor muyum? Kitle. Francesca. Abi. Kamera beni sürekli kaydediyor da. Burada kaç kişi var? 2. O adam beni tanır mı ya? O niye öyle geliyor? Ha, dur bakayım. Şöyle bir yere geçsem ben.
Francesca.
Oğlum Francesca kim?
I know, I know. I'm not the one who calls.
Bu şef kıyafetiyle çok ileri gidemem ben.
I did say that. Hey, I can change. So, did you get my message? Weird. Stop throwing things! It's not nice, okay?
Tamam tamam. Nereden? Nerede? Allah. Adam bir kıllandı.
Hey, you can't come through here.
Yok, içeri girmeyeceğim.
Use the kitchen entrance.
The old gramophone in the dining hall. Looks like a bona fide museum piece.
Biri daha geliyor. Orada dikkat çektik. Buradan içeri dalamam. Abi her yer dolu ya. Buraya girebiliyor muyum? Buraya da giremiyorum.
Şu an kendimi kilitledim. Şuradan aşağı insem. Kesin burada bir şey vardır. Ne bu? İçkiler var. Bunları zehirleyebilirim ama elimde zehir yok. Kürek alabilirim. Küreği de almıyorum. Ha, bir arka yol varmış. Ama oraya da giremiyorum. Evet, şu an ne yapacağımı bilemedim. Nereye gideceğimi bilemedim. Kilitlendim kaldım burada. Şurayı deneyelim tekrar. Şuradan gireyim mi içeri? Dal bakayım. Su var. Şu kapıyı aç. Abi buralara... Aa, romantik not. Onu da al. Bayağı malzeme aldım yanıma ama bu neymiş? Ses sistemini açayım. Aç bakayım. Kimse de duyup gelmedi yalnız. Demek öyle bir şey değilmiş bu. Televizyon da açık. Çok romantik bir yer oldu burası ama ben hala ne yapacağım bilmiyorum. Şu kapıyı açsam. Evet, bu binaya giriş çıkışı öğrendik. Güzel.
Look, we don't need any cooks messing with stuff here, so you're not coming through.
Benim hedef şu mu ya yoksa? Allah Allah. Adamın tipi yok. Olur mu abi? Benimki beyaz saçlı bir adam.
Hey, what's for dinner, Cookie?
Çok güzel yemekler var. Hepsini yiyeceksiniz. Görürsünüz siz. Buraya girebiliyor muyum? Vallahi girdim.
Excuse me, this is a private area.
Tamam tamam. Benim derhal kılık kıyafet değiştirmem lazım. Şu an adam beni... Adam burada. Adam buldum. Adam buldum. O adam buraya gelir mi? Şaka yapıyorsun. Bu adam o adam değil mi ya? Gel bakayım. Vallahi geliyor. Şu kapıyı kapayım ben. Aha.
Holy Command, how do you read?
Oo!
Oh.
Ben yapmadım oğlum. Ben aşçıyım.
Hey, come on, come on, get up, snap out of it.
Ben değilim, ben değilim. Eyvah, eyvah. Abi adamı öldürseydim keşke ya. Burnunun dibine kadar geldim.
Hey, hold there!
Kaç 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 kaç. Kaç kaç, olay çıktı, kaç. Kaç, depar depar.
Have you noticed how security is getting tighter and tighter?
No way.
Especially around the lab area?
Şuraya da dal. Eyvah, olay yeri burası zaten. Eyvah. Orada arıyorlar zaten beni. Koş.
Should leave the area. You might have trouble. You're not safe here! Vacate the area immediately! Okay, I got it.
Seni öldürsem.
I think it's best if you vacate the premises now. Just precaution.
Evet, herkes artık ayaklandı ve ben ne yapacağım bilmiyorum. Her yerden kovalıyor olabilirler. Oo, ikisi de buradan geliyor. Şuradan aşağı insem. Şuraya saklansam. Gir abi gir. Olay bayağı karıştı. Çık abi, gelen yok. Ortalığı bayağı karıştırdım. Yalnız bu kılık kıyafetle artık ben şey yapamam. Etrafta gezinemem. Nasıl yapacağız? Param var mı? Yok. Şey yapsam, ikisini de öldürsem olur mu? Evet. Silahı alalım yalnız yerden. Şimdi. Bahçıvan kılığında halledeceğim bu sefer işi. Sizi şuraya bırakayım. Sen de gel. Güzel. Şimdi kılık kıyafet değiştirdiğimize göre tekrar deneyebiliriz bence. İyi yırttım ha. Ama adam nereye gitti acaba? Adam nereye gitmiş olabilir ki? Aşağı mı indi acaba? Ne oluyor ya? Ne kovalıyorsunuz? Ben bahçıvanım. İçeri girebilir miyim? Bakayım. Girebilir miyim ben de buraya? Yok, siz çok şeysiniz. Adamı nereye götürdünüz ya? Dur bir deneyeyim bakayım. Belki kızmazlar. Adam içeride de. Arkadan dolaşayım. Aa, kız kendine gelmiş ve hiçbir şey olmamış gibi sigarasını içmeye devam ediyor. Çok güzel. Aferin.
Dur, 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 dur. Abi adam burnumun dibindeydi ya. Ama çok kalabalıktı. Kesin kaçamazdım. Şuradan dolanayım. Dur ayağa kalkayım bari. Çok dikkat çekmeyeyim. Hüh, adam kaçıyor. Nereye gitti adam? Dur bakayım. Çek abi tabancayı. Oğlum adam aşağı iniyormuş. Al onu. Ya bahçıvandan ne istiyorsunuz abi? Adam bir alt kata indi. O zaman ben de bir alt kata inerim. Buradan giriş var mıydı?
Hey, excuse me, I don't.
Tamam tamam tamam. Hemen kızma. Çıktım. Çıktım ama adam beni kovalıyor galiba şu anda. Bakayım. Sıkıntı yok. Adam nereye indi? Oğlum adamı yine kaybettim ya. Eyvah. Koştura koştura geliyor. Benim aşağı inmem lazım bahçıvan olarak. Bahçıvan da ne yapsınlar aşağıda? Oraya da gidemiyorum. Ya ne yapacağım? Garson kılığına girebilirim. Bir şansım daha var. Garson bulmam lazım. Şu kızın kıyafetini alamıyorum. Şuradan aşağı inebilir miyim? Durun bakayım. Yeni bir mekan. Çok kalabalık abi orası. Benim oraya ne atmam lazım? Tuğla falan atmam lazım. Tuğlam vardı. Heh. Heh, adamın dikkatini çektik. Sağ taraf boş. Sol taraf. Adam sallamadı ya. Hah geliyor. Geliyor geliyor.
Hey!
Duyan eden yok. Gel. Gel benimle. Bir kıyafet daha değiştirdim. Seni de şu dolaba koyarım. Bu dolaba konulmuyorsun. Buraya da konulmuyorsun. Nereye koyacağım oğlum seni? Ben elimde kaldın. Şurada kutu var. Yerleş bakayım. Ha, bunu da hallettik. Şimdi ayağa kalkabiliriz. Adam nereye gitti? Adamı bulmam lazım benim. Buranın bir alt katı var mı? Şurayı açayım bakayım. Bunları da açıp duruyorum. Bir şey olmuyor ama. Adam önümden mi geçiyor şu anda? Abi yapacak bir şey yok.
Hold your fire.
Yapacak bir şey yok.
Disappeared.
Atla.
Tango, Tango, move to my position.
Adamı öldürdüm. Adamı öldürdüm.
Oh my God.
Koş. Koş evladım koş. Kaç kaç kaç. İşte bu ya. Tamamen herkesi öldüre öldüre. Yani bu kadar kötü bir organizasyon şey olamaz. Buna biniyorum. Hemen arabaya binip kaçıyorum. Ya inanılmaz bir kaos. Kaos içinde hallettim yani işi. Çok saçma. Vay be. Video içinde bir ara internet kopuyordu ve kopup retry deseydim görevi yapamıyordum. Ama başardım. Master level'ım bayağı düşük olabilir yalnız. Safe house'u açtık, arabayla kaçtık. Adamı da öldürdük. Vay be. Safe House'tan başlama açıldı orayı bulduğum için. Görevi başarıyla tamamladım ama çok da başarılı olduğumu söyleyemem yani. Hani sadece yapabildim görevi. Ratingim gördüğünüz gibi puanım çok düşük. Çünkü hedef olmayan 5 kişiyi öldürmüşüm. Bunları öldürünce de ki 2 tane gardiyan vardı. 2 de kapıdakini öldürdüm. Adam birini daha öldürdüm herhalde. Tabii birini daha öldürdüm. 5 kişi öldürünce puan yalan oldu. Ve muhtemelen leaderboard'da bayağı kötüdür yani sıralamam ama görevi yaptım mı yaptım. Süre de bitti. Hatta şu an ana menüye döndüğümde görevin bitmiş olduğunu, o görevin oradan kalkmış olduğunu siz de göreceksiniz. Son anda görevi yakalayıp yapmayı başardım.
Göster bakayım, görev orada mı? Görev kalktı. Son anda yaptım. Ama başarılı yaptım. Çok da sessiz yapmadım. Bayağı bir insan öldürdüm. Allah'tan kapıda iki kişi varmış. En azından biraz haritayı öğrenmiş oldum. Oyunun asıl ana görevini haritayı biraz daha bildiğim için belki daha rahat yaparım deyip bu bölümü burada sonlandırıyorum. Hitman'in bir sonraki bölümünde görüşürüz.
Tuzak var.
Değil.
GamerRocko.
Tuzak var ha.
Yok, tuzağı gördüm.
Bu ne lan?
<laughs>
Durun abi.
Abi üstten geldi, üstten geldi.
Üstten geldi.
Tevfik abi koş vur bence. Evet.